Herkese selam arkadaşlar. Ben Morbid Angle arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Brawl Stars arkadaşlar. Çoğu, çoğu kişinin sevdiği Brawl Stars videosu çekin dedim. Böyle güzel bir tane arkadaşlar maçla kupa kasma bir tane video çekeceğim. Bu arada arkadaşlar çekiliş var, haberiniz olsun, unutmayın. Bu e, bir tane yeni açtım hesap yani. Bir tane benim kendi hesabım vardı. Bakın kendi hesabım bir de. İçine de hatta para da yatırmıştım ben. Şöyle miktarı da göstereyim ben aldığım miktarı da. Şöyle arkadaşlar yüz yetmiş taş almıştım bu hesaba. Harcadım, böyle şey yaptım. O arkadaşlar o hesapta Leon'lu. O hesabın içinde Leon da var arkadaşlar. Bayağı iyi Jackie, Leon filan şeyler var. Yani bayağı şanslı hesap bir de arkadaşlar. Çok çok karakter çıkıyor. Yani şey nasıl diyeyim? Yani hızlı çıkıyor, yani iyi şeyler çıkıyor. Ben mesela arkadaşlar büyük kutudan şöyle shop'a geldim arkadaşlar. yüz yetmiş taş vardı. Şu aldım arkadaşlar. Açtım. Tek de Leon çıktı. Efsanevi işte bir tane hesap vereceğim arkadaşlar, çekiliş. Buna da katılmak istiyorsanız şartları söylüyorum arkadaşlar. İyi dinleyin. Bakın arkadaşlar, e, bu videoya like atmak, kanala abone olmak, bildirimleri açmak ve aşağıdaki arkadaşlar e, oyundaki I D'nizi bırakmak arkadaşlar. Ben arkadaşlık göndereceğim. Öyle şey yapacağım. Hesabı vereceğim arkadaşlar çıkana. Onu şey yapacağım arkadaşlar. Canlı yayın da yaparım diye biliyorum. Yani canlı yayın da yaparım arkadaşlar. Ben belirlemiyorum bu arada. E, yorumlarda bana ver bana ver yazmayın. Uygulama belirliyor. Ona girip çevireceğim. Kime çıkarsa oyundaki I D ile ona arkadaşlık atıp hesabı vereceğim arkadaşlar. Bayağı iyi Leon'lu hesap bile. Bunu da arkadaşlar, bu ne olacak derseniz, bunu iyice kasıp arkadaşlar üç bin, dört bin, beş bin kupaya getireceğim. Ve bayağı da bir karakter olsun. Karakter de olacak. Böyle bu hesabı da çekiliş vereceğim. Şu an kasıyorum işte. Ee, en son hatta on taşım falan kaldı arkadaşlar. seksen taş almıştım. yetmiş taş harcadım. Hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar ya. Şunu açtım ancak güç veriyor. Ya mega kutu değmez abi bu yani şey. Ama alırım, merak etmeyin. Şöyle şunlara şey yapalım isterseniz. Ha bu arada arkadaşlar, lan bu ne? Buna kim ne ara girmişim lan ben buraya? Ne diyor? beş level olmak için diyor. beş level olunca arkadaşlar kulüp açacağım. Gelebilirsiniz. Morbid kanalı diye. Morbid. İşte klan, klan açacağım. Ona da gelirseniz sevinirim. Şu an açık değil ama açtığımda haber veririm ben size.
Can't believe I have to do this.
Arkadaşlar bu çekilişe ne kadar kaldı derseniz e, çekilişe beş gün sonra belirleyeceğim. Yani bir hafta değil. beş gün bir hafta oluyor zaten. Yani fark etmiyor. Ha yedi gün ha beş gün. Bir hafta sonra çekilişi açıklayacağım. O yüzden kanala abone olup like atıp bildirimleri açıp ve yorumlara lan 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 ne oldu?
I'm lagging. Lol. So much tryharding.
Oyun sesi biraz çok mu açık, bana mı öyle geldi? Arkadaşlar çekilişe
You can't make me!
çekilişe arkadaşlar bir hafta kaldı. Ee, bir haftada şartları da söyleyeyim bir daha. Kanala abone olmak, like atmak, abone olmak, like atmak, bildirimleri açmak ve yorumlarda arkadaşlar oyundaki şöyle arkadaşlar görüyorsunuz ya, şu şu I D, burada I D yaz, yazan yani yani lan konuşamadım. <laughs> Şuradaki yazan I D yazarsanız iyi olur. Yorumlarda katılma şartları bunlar. Aa bakalım. Dur. Aa dur bir dakika. Neyse. Adımı da değiştireceğim arkadaşlar. M R Japon yapmıştım da beş levelde değiştireceğim. Şu anlık yeşil dursun ya. Yeşil iyi. Tamam. Şöyle diyor yüz altmış dokuz çöp diyelim. altmış dokuz yüz yetmiş yani şu. Evet. Neyse arkadaşlar bir dakika. Oyun şey ya, yapmak yok mu ya? Ses çok geliyor biliyor musunuz arkadaşlar? Oyuna girince ben konuşmayacağım, kusura bakmayın. Arkadaşlar burada yüz abone olunca bir kişinin hesabında e, Brawl Pass alacağım yüz altmış dokuz elmasa.
This is so lame.
Toplamda altmış lira mı ne? yüz abone olunca bir kişinin hesabında Brawl Pass alacağım. O yüzden abone ol olmayı unutmayın yani, şimdiden değil. Abone olun yani. Kaçırmayın yani arkadaşlar. Mesela arkadaşlar elimden geldiği kadar siz abone oldukça ben de elimden geldiği kadar sizlere çekiliş yapmaya çalışıyorum. Umarım da bu video hoşunuza gider. Bir de arkadaşlar o dediğim hesap gerçekten çok iyi. Kaçırmayın yani.
Arkadaşlar bir tane hesabım vardı benim. Sıralamaya girmiş.
Whatever.
Benim bir tane e, hesabım vardı arkadaşlar. Sıralamaya girmişti. Türkiye'de kaçıncıydı? E, elli ikinciydi arkadaşlar. Hesap çalındı. Kesinlikle o çalan mal kişi düşürmüştür. Yani ne diyeyim, Allah belasını versin yani.
Don't look at
on beş bin kupaydım arkadaşlar. Alındı gitti.
Back on the grind.
Çok üzgünüm arkadaşlar, bakın. Moralimi düzeltmem için bir like atın. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Unutmayın, çekilişimiz var. Çekilişe katılma şartları abone olmak, like atmak, bildirimleri açmak ve aşağıda yorumlara oyundaki I D'nizi bırakmak. Bir kişiye efsanevili hesap vereceğim arkadaşlar. yüz abone olunca da bir kişinin hesabına Brawl Pass alacağım yüz altmış dokuz.